Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoya karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle GTA 5'in 9. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Hatırlarsanız ki bir önceki bölümde gerçekten pistte, yani havalimanında büyük bir çatışma çıkmıştı ve birkaç çete elemanı bize saldırmıştı. Büyük çatışmalar çıkmıştı arkadaşlar pistte. Sonra uçaklarla farklı havalimanlarına doğru uçmuştuk. Tabi TREVOR uçağı biraz sarssa da bir şekilde inmeye başarmıştık arkadaşlar. Bakalım bu bölümde neler olacak arkadaşlar. Videomuza şimdi geçelim. Ama videomuza geçmeden önce aşağıdan mutlaka videomuza abone olmayı like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bildirimleri açın ki bir sonraki videomdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, hızlıca şöyle bir oyunumuza geçelim. Hemen şöyle arkadaşlar. <clears throat> Uçaklarla önce bir en son arkadaşlar burada kalmıştık. Yeni bir göreve çıkacaktık. Şuradan bir tane arkadaşlar, bir de ben önceden birkaç F8 tuşundan hile yapıyordum. Artık o hile kalktı. Yani artık bir challenge'ımız var. Yani böyle hile yapmayacağız arkadaşlar. Böyle hani araba falan getiriyordum ya. Artık arabaları ya çalacağım ya da bir yerden bulacağım arkadaşlar. Yani mesela şöyle bir tane araba geliyor. Ben bunu çalmak zorundayım. Başka şansım yok yani arkadaşlar.
It's just a possession. Let it go.
Hızlıca arabayı alalım.
Now!
Bu arada kaçıncı dakikadayız yani. Yeni başladık ama arkadaşlar. Neyse bir bakayım dedim. Birinci dakika, yani 1,5 dakikayı doldurmuşuz da. Neyse hemen girer girmez başladık. Neyse hızlıca şöyle bir <laughs> oğlum bir şey yapmadan lütfen kadının arabayı çaldık ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Başka yani hile yapmayacağım dedim. Bir tek çalma iznim ve şey iznim var. Ya bulabil... Aa şunu amını göt. Bekle. Arkadaşlar bekleyin. Ya oğlum ya ne kadar mal bir... Neyse arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, biraz kovalamanın sonucunda nihayet ki polislerden kurtulabildik. Hızlıca devam edelim şöyle. Bas bas bas. Hızlıca göreve gidelim. Biraz kovaladılar. Araç arası ya oğlum çarptık amına. Hızlıca göreve gidelim. Ne geldi bu arada? Ya amına koyayım. Şimdi göreve gidiyorum yani. Arkadaşlar bunlar bana inat yapıyor amına koyayım. Yani normalde bir kere mesaj gelmez. Bir önceki videomda da söylemiştim bunu arkadaşlar. Normalde bir bildirim bile gelmez görevin ortasındayken. Pardon, görev bitmişken. Tam göreve gidiyorum veya görevin ortasındayım, 100 tane bildirim geliyor. Ben bunların kafasını beynini Yani oğlum böyle insan mı olur mu? Yani görev biterken ara, boştayken ara. Yani niye mal mal yani şeyde atarsın ki göreve giderken? Çok saçma değil mi arkadaşlar ya? Ama belki soyguna giderken soygunu yaptığımız elemanlardan ararsa onlara bir şey demem de. Ya böyle görevin ortasından ya mal mal mesaj atanlara gıcık olurum yani. Neyse arkadaşlar hemen hızlıca gidelim şuradan.
Hemen. Hemen hemen. C bölgesine gidelim bu arada. Ne böyle C deyip durmayalım. GHS diye bir yer var. CS işte, CS bir bölgesine gidelim hemen. Amına koyayım, konuşmayı da bilsek tamam olacak. Neyse arkadaşlar, hemen iniyoruz. Bakalım ne görev verecekler arkadaşlar. Köpek gibi oynatıyorlar vallahi bizi. Bir dediklerini iki etmiyoruz.
You sure as shit are one dumb, ignorant, white trash hillbilly Wallace.
Bir şey söylüyorlar. Bir şey söylüyorlar arkadaşlar.
You're damn right.
İkili
Chang, spreadsheet.
laflarını ikiletmeden hemen gidiyoruz, görevlerini köpek
Let's head outside and talk terms.
来 来来来，
gibi yapıyoruz yani. Böyle böyle iş olmaz abi ya.
快点。
Sıkıldık ya Allah.
Gentlemen, I think I have proved that my organization can handle weight.
Anlaşmaya çalışıyoruz onlarla. Bir önceki bölümde hatırlıyorsunuz arkadaşlar, şu Japon veya Çinlilerle anlaşmaya çalışıyorduk.
And I think I've proved that my organization is a reliable supplier.
Şeylere falan gittik. Çatışmaya gitmiştiğimizde bunlar Twister olmuştu arkadaşlar, hatırlıyorsanız.
In short, it's you and me.
Yarrağa dönmüşlerdi.
Now give me some of that goddamn X.
Amına koyayım.
I'm afraid we want to go down a different path.
Taşak gibi buzlanmışlardı. Neyse.
What?
We want to explore other opportunities.
这个坏家伙，坏死了！
Amına koyayım, ne anlatıyorlar arkadaşlar?
要不要我 帮你放 松一下？
Ben şu anda tam olarak anlamadım ama.
Fuck up!
Amına koyayım, deli Trevor.
Our boss, Mr. Cheng's father, wants something a little larger.
Aslan abi mi? Sikecek şimdi hepsi.
We want to move drugs, perhaps guns.
Amına koyayım. Bir dakika.
This is my life's work.
Oha.
I mean, since I was a little kid, I dreamt big. You know, I've always wanted to be an international drug dealer and a weapons trader.
Oğlum, arkadaşlar bizi yarım saattir bekletiyor. Ama bakalım sonucunda ne olacak? Bu inşallah vaktimiz boşa gitmez.
All right, so I'm begging you. Let's make this happen.
I'm very sorry.
You're sorry?
Hadi amına koyayım ya Trevor.
You're fucking sorry?
Oha.
I just spilled my fucking guts out to you, and you say to me you're sorry.
Sinirlendi.
Who are you working with?
Ortalığı sikecek vallahi arkadaşlar Trevor.
Hmm? Who?
I'm not at liberty to say.
Oh, no, no, no. You're at fucking liberty. In fact, I'd say you are obliged.
Anlaşamadık mı lan? Ya yine kimle anlaşamadık oğlum?
Who?
Oo! Saçını tuttu, bir tane geçirecek.
Fucking who? Who?
Uf!
Who?
Amına koyayım.
Who?
The O'Neill brothers.
The O'Neill brothers, huh?
Ne yaptı lan?
Yeah.
You shitting me?
No.
Oha.
'Cause those fucking O'Neill brothers, I hear a little birdie telling me that they have a bit of a problem, since one of them's gonna have to be surgically removed from the skull of the other.
Arkadaşlar bir tane kafasına vurmayla da yere çakılmaz be. Tamam, rollere giriyorsunuz da rollere girmesi de bir tane laf amına.
Fuck you guys and fuck them!
Bir tane kafasına vurdu diye bir ölmez yani.
好了，好了，好了。
Oha. Adamın kafası yarıldı lan. Arkadaşlar orada duruyor. Lan. Emmi. İyi misin lan? İyi değilsen iyi değil.
You're awful!
Arkadaşlar ben buna üzüldüm ya.
Every last one of you!
Şimdi acı çeker bu. Dur dur, acı çekme. En iyisi kafasına sıkayım. Niye ölmüyor? Ölmüyor mu? Al Hacı Bekir lokumu. Amını götünü sikeyim. Kaç! Biz de patlar amını götünü sikeyim. Ya oğlum can çekişmesin diye öldürdüm ya. Kötü bir amacım yoktu ki amına koyayım. Niye iptal ediyorsunuz görevi? Acı çekmesin diye şey yaptım ya. Amını götünü ya.
Oğlum ben yani arkadaşlar merhamet ettim amına. Yani orada kafasını tutuyor da yani canı yanmasın diye boşuna hastaneye gidip uğraşmasın diye üzerine bomba attım. Daha iyi değil mi amına? Neyse hızlıca gidelim görev arkadaşlar. Oho amına koyayım ya. Arkadaşlar kaç metre gideceğiz? Bu arabayla gidilmez ki, çekilmez ki o yol ama. Arkadaşlar hani böyle Instagram'a story atanlar vardır ya. Araba kiralarlar, böyle havalara girerler. Biz baba parasıyla değil, ne bileyim inşaatlarda çalıştık emmi, ne bileyim sanayilerde gittik çivi çaktık biz falan filan yaparlar ya, onları gibi sürmüyor mu Trevor? Oğlum biz de bilirdik baba parası yemeye ama kader bize öyle bir seçenek sunmadı.
Trevor Phillips.
Çakallar amına koy öyle falan.
Elwood O'Neill, fuck you!
Ne diyorsun yarrak?
They're dead, all of them, inbred hillbilly twats!
Sikirik. Adam çıldırdı amına. Hızlıca gidelim arkadaşlar şu göreve. Trevor çıldırdı. Kendine hakim olamıyor. Arabayı siker ha. Neyse amını götünü. Lan motorcular. Tam bu motorculara da üzülüyoruz amına koyayım. Bunlar bazen kendileri kaşınıyor. Diplerimize giriyorlar arkadaşlar şu motor amına koyayım. Uçağa bak lan. Millet NASA'ya uzay götürme derdinde, biz de motorcular konuşuyoruz. Neyse. Ondan sonra bu motorculara da üzülüyoruz amına koyayım ama şey yani. Oğlum bazen kendileri kaşınabiliyor. Tam bunu demek istemezdim ama yani önümüze kırdıkları oluyor. Hatta motovlog çok çok izlenme çok izlenme alsın diye bazen önlerine kırıp suçlu bulabiliyorlar yani. O yanlarını sevmiyorum, yoksa motorculara saygım çok benim arkadaşlar. Yani motorcuları severim ama insanların önünü kırıp etkileşim kasmaya çalışanları da sevmiyorum yani. Gıcık alıyorum biraz. Neyse hızlıca arkadaşlar göreve gidelim. Bir konuyu yarım saat uzatıyoruz ama. Neyse. Hızlıca bakalım ne işler dönüyor. Ne şeyler yapıyorlar. Amına kodumun delileri. Oğlum birazdan eceliniz baba Trevor olacak oğlum. Hayırdır amına koy. Göt göbek kalmış amına koyayım orada. Oğlum sen nasıl kaçacaksın lan?
Shit for brains!
Ya oğlum sen onu sıksan ne sıkmasan ne piç. Aa bizim geldiğimizi duydular.
Oh, how many brothers you got, you inbred freaks? I don't know how I'm gonna do it, but I'll...
Amını götünü siktim. Oğlum mallar arkadaşlar bunlar mal mı lan? Niye kaçmıyor bunlar? Arkadaşlar bunlar özürlü lan. Arkadaşlar normal şartlarda böyle bir şey olsa herkes kaçması lazım lan.
You're all dead!
Amına kodumun delileri. Az önce sizi katlettim amına koyayım. Arkadaşlarınızı katlettim oğlum. Sıra sizde amına koydum çakaları. Gel gel amına koydum piç. Hey amına koyayım vurulum.
I'm coming for you.
Arkadaşlar bir dakika bir dakika. Ölüyorduk.
Coming for you. Get your own fucking business!
Ölüyorduk. Amını bekle bekle amını deri modumu açar sikerim seni. Orospu. Lan. Oha kaç kişiler amına koyayım.
Ortada iki fişek varmış, fişek. Fıssek varmış orada, fıssek. Fısseklerinizi bir kenara atın da. Baba Pro ile tak.
No, don't let him in the house.
Aynen Baba Pro fıssek mi amına koyayım? Bekle, tırman şuraya, tırman.
Where is everyone?
Dışarıda bir tane adam var da o yukarıdaymış amına.
You want to see competition in the marketplace?
Amına koyayım tüm arkadaşlar, tüm aklımı kullan.
He's gonna kill all of us.
Lan girsene gerizekalı.
The motherfuckers in the...
Ya amına koyayım seni ya. Ya siktir git ya. Trevor öldü diyorum. Orospu çocukları. Arkadaşlar en iyisi amına kodumun delisi. Deli modunu açmazsan seni sikerler. Arkadaşlar gizlice gitmenin mantıklı yolları var. Ay ay amına koyarım ha. Orospu çocuğu.
Get that motherfucker out the house!
Oğlum yedi yettinizi sikerim.
I'm gonna kill you!
Amına koyayım çakalları, gelsenize.
Yeah, fuck you, dealer man.
Korktunuz mu lan? Ha? Orospu çocukları. Nerede bu amına koyayım?
He ain't taking our train!
Neredesiniz lan? Piçler. Şşş.
You! You get out this property.
Amına koyduğumun çocukları nerede arkadaşlar? Bekle bekle, sizi bulurum. Bulurum. Amına koyayım neredesiniz?
Hey, fuck you, go home.
Sen lan. Piçler.
Well, fuck me if it ain't.
Amını götünü Orospu çocuğu.
Larry's been hit.
Oğlum biz sizden mermi yer miyiz amına koyayım?
How about a...
Amını götünü sikim. He, yer miyiz? Amına koyayım mal mal şey yapıyoruz ya. Üf, amını götünü sikim ben böyle işin ya. Arkadaşlar 20. denemem. Arkadaşlar. Ya bekle ya, bekle ya. Amını götünü bir dakika bekleyeceğim. Amına koyayım çocukları. Gel lan gel gel. Orospu çocuğu. Gel amına koyarım. Amına koyacağım piçleri. Hey! Amına koyayım.
Here to kill ya!
Amına koyayım. Amına koyayım piçi.
He can't come
Oğlum deli modumu açar sikerim sizi. Orospu çocuğu. Amına koyayım piçleri. Gelin lan. Öyle sikerler oğlum. Öyle sikerler.
He's in the lab. Don't come any closer, all right?
Sen amına koyayım piçleri. E'ye basal diyor.
Well, look at this!
Dök. Ha, klavyeden sol tık yapınca arkadaşlar bekleyin şurayı almamışız.
Where you gone, fuckers?
Ha. İlerle ilerle. Amına koyayım. Siktik hepsini arkadaşlar, gördünüz mü? Nasıl yarak gibi öldüler ama. Oğlum adam öyle yaparlar lan. Adam öyle yaparlar. Adam öyle yaparlar oğlum. Ben dedim arkadaşlar.
Come
Vurduk kafalarına iki tane aldık benzin mazotuna, şeylerini yakacağız, gördün mü? Bir kral havalı bir posta atarız. Insta'ya adamları siktik attık diye. Tabi oğlum. Hızlıca arkadaşlar şimdi buradan gidelim. Çünkü bunlar arkadaşlarına haber verdiyse bunlar 50-60 kişi gelir siker bizi yani, biz zaten tekiz. Amına koyayım biz deli miyiz lan, tek başımıza ordu gibi adamları indirdik lan. Tabancayla en havalısı amına koyayım kaç. Siktik evlerini. Ya sen amına.
Burn, you disrespectful prick!
Oy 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 amına koyayım. Of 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 of. Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Nasıl yaktık oğlum? Oha. Gigabyte yazıyor lan. Ne gigabyte amına? Oğlum siktik lan evi. Uy Trevor abi. Oğlum havalı yürüyüş atınca daha güzel oldu. Ne yapayım, neye basın? Ah şunu alalım arkadaşlar, şu ATV'yi alalım, hızlıca uzaklaşalım buradan. Uzaklaş uzaklaş. Siker bunlar bizi ama. Kaç kaç kaç. Bas hemen aklım şuradan bas. Bas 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 bas. Hızlıca gidelim arkadaşlar. Bunlar uzaklaşın diyor zaten. Evet. İlk görevimizi bitirdik. Şimdi arkadaşlar bakalım diğer görevlere. Kaç tane görevimiz kaldı? 13. dakikayı doldurmuşuz arkadaşlar. 13 dakika olmuş. Hızlıca yine bir tane daha görev yapalım arkadaşlar. Amını götürürüz. Bekle. Ha. Ha arkadaşlar düz ilerleyin diyor. Düz ilerleyin diyor. Ondan sonra bir çapraz dönüş yapın diyor. 5 şekline benzer. Sonra dönün. Zaten arkadaşlar kendi evinize gidin diyor. Yani direkt kendi evimize gideceğiz. Tamam. Ne yapacağız amına? Eve döneceğiz de bu sefer evde ne yapacağız ki amına koyayım? Evde görev mi olur? Hani biz bir de arkadaşlar bir de söylenenlere göre bu Trevor'la şehirlere falan gidecekmişiz. Şehirler ve bu Trevor'la Michael 13 sene sonra buluşacakmış. Yani Michael'la Trevor bir de Franklin bir sürü devletin iç bilgilerine kadar sızıp devletin paralarına kadar çökebilecekmişiz. Yani amına koyayım ben nereye gittim? Yani o kadar güçlenecekmişiz. Amına koyayım kafamı sikeyim yani. Haritaya bir kere bile bakmadım, mal mal gidiyorum arkadaşlar ya. Yani devletin iç bilgilerine kadar sızıp yani artık devletin paralarına çökecekmişiz. Yani o kadar güçlenecekmişiz yakın zamanda. Bakacağız bakacağız. Hatta şu an bile şehre gidebiliriz, belli olmaz. Duruma bağlı. Bir de lafımın üstüne geliyormuşum. Neyse.
Get back here. You're not even hidden.
Arkadaşını buldu herhalde. Trevor.
Have you got it?
Evet.
I've been trying, Trevor.
Seni dinliyoruz Trevor.
I've been trying.
Come on over here, all right?
Alkışlayalım bir Trevor'ı.
I ain't gonna hit you.
Evet.
I've been trying.
I know, I know.
Amına koyayım. Oha. Adamı sikti attı lan. Yavaş amına koyayım.
I thought you said you wasn't gonna hit me.
I thought you said you were gonna find fucking Michael Townley.
Oha. Arkadaşlar nasıl deli lan. Amına koyayım, önüne geleni vuruyor, siki atıyor ya.
There's two Michael Townleys living in LS.
Çok manyak bir adam. Çok deli bir adam.
One is 83 and the other one is in kindergarten.
Bir şeyler anlatıyor. Ron bu arkadaşlar, Ron. Sonraki görevlerde de ihtiyacımız olacakmış.
I asked the teacher to put him on the phone just to be safe.
Bu soygun görevleri mi ne mi?
She threatened to call the cops. I ain't no molester, Trevor.
Soygun görevleri mi ne? Bilmiyorum tam olarak ama
Shut up before I
Then I asked.
o görevlerde de ihtiyacımız olabilirmiş yani bu Ron denen
molest you, all right? Now, is there anything else?
I looked through the phone directory.
kişiye. Bakacağız.
I did find a Michael DeSanta, about the right age, married with two kids.
Ron DeSanta mı? Oğlum DeSanta Michael'ın soyadı değil mi arkadaşlar?
What's his wife's name?
Michael DeSanta.
Amanda?
Amanda mı? Michael'ın karısı arkadaşlar.
Amanda.
Yeah.
You're a genius, you moron.
Michael'ın karısından bahsediyor lan Ron.
Come on, come here.
Aa, affediyor lan Trevor. Bulmuş. <laughs> Amına koyayım. Deli misin sen?
Don't you ever not tell me things I want to know.
Oğlum mal, Michael'ı buldum, buldu.
Sorry, Trevor.
Buldu Michael amına.
Ron, you little bastard! Get out here!
Niye adam vurdun lan?
We're going to Los Santos.
Boş yere.
Are we?
Bu kim amına?
Not you, me and Wade.
What about me?
You're CEO of Trevor Phillips Enterprises.
Trevor Phillips.
Find us some business so that we can make some money.
Zaten sensin ya Trevor Phillips amına.
And tidy my shit up.
Atla arabaya gel yapıyor.
Let's go, Wade, come on. I'm driving.
Seninle bir tur atalım diyor kardeş.
You can jerk me off.
Hadi piyasaya çıkıyoruz arkadaşlar. Piyasaya çıkıyoruz. Atlayalım şu araca.
So we're headed to Los Santos then?
Soon.
Hadi hadi bin.
I gotta make a stop.
Oh, what's the stop?
Amına koyayım, bir konuşmayı öğren.
Ice cream?
Where are your people at in Los Santos?
Konuşmayı öğren bir.
It's just my cousin there,
Ne koyayım, kapat şunu da ya. Telif yiyeceğiz.
Floyd. He's bunked in with his girlfriend someplace called Vespucci Beach.
Hızlıca arkadaşlar şeye gidelim. Hızlıca göreve gidelim. Nereye gidiyor? Amına koyayım. Yarım yol götürecekler.
So, what's your stop?
Yine arkadaşlar bir hangi çeteyi bombalayacağız?
Family's important, Wade. Not as important as the man that's employed you, mentored you, and fed you amphetamines this last year, but it's important.
Hangi kişiye malına çökeceğiz, şey yapacağız. Bakacağız onu orada. Arabayı da kalkmışız ha, lastikler temiz falan.
We gotta pay this cousin a visit. I ain't seen him in a while, Trevor.
Yağmur da yağmaya başlamış amına.
All the more reason to drop by.
Hızlıca gidelim arkadaşlar.
Okay,
Hemen böyle. Amına koyayım, sen de bir düzgün konuş ya, deli misin?
that might be nice, but where are we stopping on the way? Because, you know, I'm getting kind of wet over here.
Yarak yarak arkadaşlar, dili dönmüyor, şey yapmıyor ya.
For fuck's sakes! Another chapter of the Lost has descended on this fine town, looking to mourn and maybe revenge their dead.
Hızlıca arkadaşlar.
I was thinking me and you can pay our respects.
Hızlıca gidelim göreve. Basıyoruz.
Trevor, I don't think we'd be welcome there.
Şimdi hemen arkadaşlar göreve gideceğiz ve görevde birkaç artık kimi vuracağız?
I mean, wasn't you the one that...
Yani adam vurmaktan sayamaz hale geldik amına koyayım. Yani ülkenin bir numaralı kırmızı bültenle aranan suçlusu olduk. Yani o kadar adam vurduk, o kadar kişinin malına parasına çöktük ki, o kadar kuyumcuyu soyduk ki.
Camp's up here. I'll wait till dark before I drop in again.
Yani ülkenin kırmızı bültenle aranan kişileriz yani. Yakında Kanada'ya falan kaçarız. Kanada'ya, Meksika'ya kaçarız artık amına koyayım. ABD'deyiz şu anda. Meksika'ya kaçar lan bunlar. Bak Amerika bayrağını asmış ya. Meksika falan diyordu zaten diğer şey.
The assholes here, they slick.
Meksika'ya falan gideriz amına koyayım.
ICE took a hold of this whole place.
O kadar şey yaptığımıza göre.
I got you them And that pistol with the thing that makes it quiet on it.
Artık ülkede o kadar suç işledik yani. Kırmızı bülten aranıyor.
Yeah, I took them. Those are my gifts for these pricks.
Neyse. Arkadaşlar ben şimdi
Oh, shit. Fuck!
amına koyayım.
Something weird in the air.
Beni fark ediyor la.
Might be that creepy dealer.
Amına koyayım piçi, hayırdır la. Amına koyayım çakali.
The lost aren't well.
Gel gel. Amına sikerim o. Ulan. Ulan. Sen kime saldırdın?
Pussies! Every one of
Hakkını vereyim ya. Amına koydum. Vur lan.
Oh, we got a man hit!
Öyle öyle. Adamı öyle vururlar. La amına koyayım. Hayır hayır hayır. Mermi bitti amına. Sen şimdi gördün. Amını sikeyim. Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Ölüyordum lan. La pişer ölüyordum. Amını sikerim. Nerede o diğer iki KP? Arkam yüzüme gülüp arkamdan vuran KP'ler. Oğlum siz adamın yüzüne güler arkasından vurursunuz. Ha arkadaşlar. Ha şu arkadaşlar şu bombalardan iki tane atın diyor. Tamam da niye amına koyayım? Amacımız ne tam olarak bilmiyorum ama atın diyor arkadaşlar. Görev karşı gelemeyiz amına koyayım. Bir zahmet atacağız. Hızlıca gidelim. Amına koyayım hızlı alsana Trevor ya. Yarım saat böyle duracak mıyız? At şuraya da bir tane bombe. Al sana bombe. Arkadaşlar herhalde hepsini patlatacağız. Amına koydum delisi, yavaş ol. Nereye atacağız lan? Tamam arkadaşlar. Amına koyayım. G'ye basınca patlıyordu arkadaşlar. Bildiğime göre harbiden de G'ye bastım patladı arkadaşlar. G tuşuna basınca patlıyormuş.
Get out of town, you assholes!
Neyse arkadaşlar hızlıca arabaya atlayıp kaçalım. Kaç kaç amına koyayım. Tüm mahallenin, tüm köyün sakinleri kaçmaya başladı. Çete elemanları da bizden korkuyor, kaçıyor. Amına koydum çakallar, ne oluyordu? Bize kahpelik yapıyordunuz lan. Çakallar sizi.
Time to hit the road, Wadey. Los Santos, here we come.
Arkadaşlar oradan geri geri gitmeye gerek yok. Direkt şuradan dönebiliriz.
That go okay? I heard lots of banging and screaming, but then not the nice kind.
Çekil ablam, çekil amına koyayım. Ezileceksin şimdi, ayağının altında kalacaksın amına, deli misin?
Yeah, it went good, Wade. We don't have to think about the loss no more.
Kız amına götünü sikim ya.
Let's go find my old buddy.
This Michael Family guy must have pissed you off real bad for you to want to fight him so much.
Arkadaşlar siktik arabayı amına. Yağmurlu havada öyle hızla gidersen olacak bu ya amına koyayım.
He didn't piss me off.
Mal mal gidiyoruz arkadaşlar yağmurlu havada ya.
The guys that killed him, the federal
Bu arada kaç dakika olmuş arkadaşlar merak ettim, hemen kaç dakika olduğuna bakalım. 21. dakikadayız arkadaşlar. 21. dakikadan hemen devam edelim. <clears throat> Hemen şöyle devam edelim.
government, they pissed me off.
But If he's dead, who's this?
Ha, rol ne anlatıyorsun amına koyayım?
Now you're starting to grasp the pertinent questions.
Lan dön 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 amına koyayım.
Who is this guy using my dead friend's tired-ass movie quotes with my dead friend's
Arkadaşlar araba drift atıyor. O kadar yağmurlu bir havada sürüyoruz ki yani. O kadar hızlı sürüyoruz ki araba drift atmaya başladı amına.
alias and my dead friend's family in a house that must have been paid for with my dead friend's stashed millions?
Neyse hızlıca gidelim. Arkadaşlar şehre mi gidiyoruz artık, nereye gidiyoruz bilmiyorum ama köyden çıkmış gibi duruyoruz. Yani bura köy yolları değil.
Wow, that's a real mindfuck.
Bizzat şehir, baksanız arkadaşlar. Şehre gidiyoruz arkadaşlar, baksanıza. Şuralar zaten Michael'ın yaşadığı ev olduğuna göre bence büyük ihtimalle şehre gidiyoruz arkadaşlar.
I'll show you a fucking mindfuck. I'm gonna stick my boy in your eye, it's gonna come out of your ear, huh?
Lafımın üstüne geldi. Bu arkadaşlar bu göreve giderken ne dedim?
I didn't mean anything by that.
Kesin şehre gidiyoruz dedim.
See?
Ne oldu?
Trevor?
Şehre gidiyormuşuz.
Lube up your eye hole, fucker, because I'm gonna fuck your tiny mind, huh?
Evet dediğim de oldu arkadaşlar. Yani lafımın üstüne geldi amına. Neyse hızlıca devam edelim.
I'm about ready to turn you into roadkill!
Şöyle devam edelim. Amına koyayım. Bir kavga etmeyin, bir kavga etmeyin.
Please, don't turn me into anything.
Ya sürekli bir kavga içindesin o.
I just want to be away.
Kavga içindesiniz amına koyayım. Ya biz sakin amına koyayım ya.
Are we nearly there yet?
Her dakikanız mı böyle geçecek amına?
No, Wade.
Are we nearly, nearly there?
Arkadaşlar sakin olmasını bilmiyorlar.
You keep this up, you're not gonna get there at all.
Neyse hızlıca gidelim.
Can you tell me a story?
Arkadaşlar siz bunlara uymayın.
No, Wade.
Sonunuzun ne olacağı belli amına koyayım.
Let's play a game then.
Yani adam 40-50 tane kurşun yedi ölmedi.
You know animal, mineral, or vegetable?
Deli modunu açınca öyle oluyor.
I'll go first. I'm nanotechnology.
Bizde deli modu mu var amına? Bize bir kurşun atarlar.
You're what?
Ooh, damn it.
Mezarlığı zaten amına.
I gave it away.
Neyse.
I wasn't supposed to say what I am.
Hızlıca gidelim.
I'll start again.
Bekle.
Animal, vegetable, or mineral?
Biz hani köydeydik ya arkadaşlar.
Hey, how about this? I'll tell you a story if you promise never to speak again.
Biz hani köydeydik ya. Şu an şehre gidiyoruz ya.
I like stories.
Bu şehire giderken güzel bir söz söylemek istiyorum.
Of course you do. This story's about a boy called Trisha.
Is Trisha a boy's name?
Bekle.
It doesn't matter.
Sus amına koyayım sus. Sen bir sus. Bekle beni New York halkı. Ben geliyorum. Şehrin bir numaralı suçlu adamı olarak, dünyanın en kötü adamı olarak seni alt edeceğim New York. Bunca zamandır bana ihanet eden Michael DeSanta ve ailesi bunun bedelini ödeyecektir. Evet. Trevor'ın ağzından böyle sözler çıkıyor ve hızlıca devam ediyoruz arkadaşlar. Binelim. Amına koydum delisi, sen niye iniyorsun?
Sounds weird.
Senin karışabileceğin işler değil bunlar.
He was weird.
Bin.
He was the smartest, toughest,
Bekle arkadaşlar bu şey de bu söz de şey gibi olmadı mı lan?
weirdest kid in Canada. Well, in the Canadian border region of America.
Hani bir tane filmde bekle beni
Okay.
This boy, he had all the talent, charisma, and guile that a boy could have, but he didn't know what to do with it.
İstanbul ben geliyorum diye bir söz vardı ya. Ona benzemedi lan. Benzemedi mi lan? Bekle, bekle beni New York halkı.
He should become a baseball player.
Ben geliyorum. Şehrin bir numara neyse amına koyayım.
No, he shouldn't, because he's not a fucking sellout idiot.
Çok da rollenmeyelim arkadaşlar. Neyse hızlıca gidelim.
Or hockey player.
Hızlıca bas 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 bas.
He did for a while, but his coach accidentally had a stick jammed up his ass.
Aa amına koyayım. Şehre gelmişiz arkadaşlar. İstanbul Köprüsü'ne benziyor lan bu.
That's it.
Bura.
That giant sprawl, Los Santos.
Arkadaşlar şurayı gördünüz mü? İstanbul Köprüsü'ne benziyor.
Oh, this is it.
Amına koyayım, bas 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 bas.
This is it.
Arkadaşlar vitesi 5'e taktık gidiyoruz.
So, this is Los Santos.
Vın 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 vın.
I guess it is.
I always wanted to come here.
Arkadaşlar hızlıca gidelim şöyle.
But you got stuck in the desert?
It still San Andreas.
Best part of the state.
Hemen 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 hemen. Şehre gitmemiz lazım. Şehre gitmemiz lazım. Şöyle dönelim virajlı. Yollar baya bir kaygan. Arkadaşlar yollar baya bir nemli, nemli ve kaygan olduğu için biraz kaybediyoruz. Aha. Şu bölgede durmamızı söylüyor. Sen inme yarram. Her şey maydanoz olma yarrak gibi ya. Dur bir. Aha.
So, Michael, this is where dead men come back to life.
Aha. Lan bu manzara benim az önce söylediğim sözler gibi lan. Bekle beni Michael, ben geliyorum. Bekle beni New York halkı, ben geliyorum.
It's been nearly 10 years.
New York şehri, ben geliyorum.
But you'll keep for another day or so, huh, old friend?
Şehrin bir numaralı adamı olacağım.
You motherfucking fuck!
Evet. Fuck, fuck, fuck.
I grieved for you! You weren't even fucking dead.
Bu şehri en güçlü adamı ben olacağım.
You were my best friend.
Acımasızlığımla ve
Well, guess who's coming to shit on your doorstep, you fuck?
acımasızlığımla bu şehri alt etmeyi ben başaracağım.
Cousin Floyd don't live here.
Şehrin bir numaralı adamı da benim. Şehrin en acımasız, en iş görmüş adamı da benim. Bana bir gün abi diyecekler. Bu kadar. Evet. Evet arkadaşlar. Bunları söyledikten sonra Trevor gidiyor ve hızlıca Los Santos 16, 17, 20,
Los Santos, the city of shitheads. Where else would he be?
It's Vespucci Beach where he's staying.
30 milyonluk, evet 30-40 milyonluk New York halkının yanına giderek şehrin bir numaralı adamı olmaya geliyoruz.
Will you tell me the story about that boy, Trisha?
Ah, yeah.
Haydi bakalım.
Where were we?
Haydi bakalım New York.
Right. So, this kid, he could fly planes.
Hey, basalım arkadaşlar, hızlıca gitmemiz lazım.
So, he signed up for the Air Force
Bekle amına koyayım. Oho amına koyayım ya. Arkadaşlar yola baksanıza.
to fly all day long and bomb villages and maybe, just maybe, drop the nuke.
O kadar yol geldik, bir de o kadar yol gel diyor bize. Arkadaşlar vallahi.
And it was all going well until one day, just before he got his wings, an evil witch in charge of psychological evaluations told him he was unstable and grounded him for life.
Amına koyayım ya. Bir sürü yol götürecekler bizi arkadaşlar ya. Neyse yapacak bir şey yok. Hızlıca gidelim şuraya arkadaşlar. Amına götünü sikeyim gerizekalı. Yoluna bak amına koyayım çocuğu.
That's terrible.
It was!
Yoluna bak amına koydum.
Sent him into a deep pit of doubt and despair.
Piç. Yoluna bak. Amına koyayım. Ya Ron sen gelme. Maydanoz olma amına koyduğumun delisi. Bin şu araca. Bin ya. Manyak mısın amına koyayım?
And just then, just as he hit rock bottom, he met a fat, silver-tongued troll under a bridge.
Deli midir nedir arkadaşlar ya? Mal amına koyayım. Her şey maydanoz oluyor arkadaşlar ya.
That's cool. What was the troll's name?
Deli deli inmesen amına koyayım.
Mike, Michelle.
Belki benim başıma bir şey gelecek.
A lady troll?
Adam orada benim kafamı silaha doğrultturup namluyu patlatacak.
Yeah, he had tits like one, but no, he was a boy.
Sana da aynısını yapsan ne yapacaksın deli.
Michelle is a funny name for a boy.
Bana uyulur mu amına koyayım? Trevor gibi bir deliye uyulur mu?
Well, this was a funny boy.
Ha?
He sat under his bridge, robbing anyone who passed him by.
Oğlum sen kafanı sıkarlar amına koyayım. Sen dikkat et.
Sometimes he'd go into town and rob the shops and inns and such.
Oğlum şuralar Michael'ın evine benziyor ha arkadaşlar.
And he persuaded our hero that maybe he should rob people too.
Michael'ın evine benzemiyor mu? Neyse.
And you know what?
Ama harbiden onlar Michael'ın evinden önden geçiyor da olabiliriz.
Little Trisha did rob people, and little Trisha was good at it.
Yani Los Santos şehrine geldik.
And they lived happily ever after?
Los Santos. Oğlum ben harbiden New York dedim de baştan Los Santos'muş arkadaşlar, pardon düzelteyim.
For a while. Until the troll met another troll in a strip club, and they fell in lust, and he bought her a pair of fake
Az önce demiştim ya bekle beni New York halkı diye. Pardon, New York değil Los Santos'muş.
troll tits, even bigger than his real troll tits, so she could make more money stripping.
Ya tekrardan unuttum. Onu söylemiş olayım. Kusura bakmayın yani.
Maybe a little on the side with alcohol work, but you didn't hear that from me.
Los Santos halkı ben geliyorum.
Wow.
Bekleyin beni.
And then she pushed out a pair of little And the big badge roll under the bridge went soft.
Hatta geldim bile arkadaşlar, şu anda Los Santos Tutayım. Öyle bir şeyler yapacağım ki hayran mı kalacaklar oğlum bana?
Hold on, what?
Luna Park'a da gelmişiz ama şu andaki görev Luna Park'a gitmek değil.
So little Trevor made a new friend called Brad.
Ha, az bir yolumuz kalmış arkadaşlar.
And he was thinking about cutting Mike off when it all went to shit and Mike got killed and Brad went to jail.
Daha sonrasında gideceğiz.
Did all the names just change, or am I missing something?
Bu Michael DeSanta'dan hesap soracağız ve gerekeni yapacağız.
Oh, we're near Floyd's house. I seen it on the iPhone map.
Bekle beni Los Santos şehri ve halkı.
I'll give you directions.
Geliyorum adamım.
Just straight over this one.
Geliyorum.
This one's a right.
Çekil lan. Ha, sikerim. Geç. Ha, çekil.
Just keep on a minute.
Del amına. Neyse arkadaşlar. Hemen şuraya park edelim.
This is the place, I think it is at least.
Ya amına koyayım, ne kadar konuştum be.
Cousin Floyd!
Valla Ron bir sus amına koyayım. Çenen düşmedi. Bir konuşuyor amına koyayım.
It's up here, Trevor.
Konuşmayı da bilmiyorum. Hemen arkadaşlar ev nerede amına? Ha, ev nerede? Ha. Arkadaşlar yukarıya çıkmamız lazımmış. Mal mal arkadaşlar ben de başka yerlere bakıyorum.
Floyd, it's me, Wade. Who? Me, Wade, your cousin.
Ha, Ron burada. Ron.
Your cousin!
Ron.
Fuck!
Alo alo bir şeyler yapıyor amına koyayım.
He's come to visit you, you rude fuck.
Deli misin? Açsana kapıyı.
Now get up off the floor and fix me a fucking drink.
Mekanın sahibi geri geldi oğlum.
Oh, you, Wade.
Bu şehrin bir numaralı adamı biz olacağız.
<laughs> I heard you was off smoking meth somewhere.
Mekanın sahibi geldi.
No, not somewhere.
Çık git evden.
Here. He's gonna smoke meth here.
Amına koyduğumun çakalı.
Give me a
Siktir git. Vay be amına. Oğlum evin içinde yumruk mu atıyorsun deli? Neyse arkadaşlar hızlıca bir bakalım kaç dakika olmuş. Amına koyayım dursana bir. Arkadaşlar 28. dakikada olmuş. Neyse arkadaşlar en iyisi bitirsek mi burada ya? Bakalım arkadaşlar bir bakayım. Bir bakacağım. Arkadaşlar bence diğer bölümden devam ederiz arkadaşlar. Neyse bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Daha çok bu videoların devam etmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı, bir de yorumlarda bildirmeyi unutmayın. Yani yorumlarda belirlemeyi, belli etmeyi unutmayın ifadelerinizi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.